Bana Da Öğret kanalından merhabalar. Bu videomuzda işimize yarayabilecek bir internet sitesinden bahsedeceğiz. Bazen bilgisayarımızın ekran kaydını almamız gerekebiliyor. Eğer çok ekran kaydıyla uğraşmayacaksak ücretli programlara yönelmeyebiliyoruz. Ücretsiz programlar da üzerine reklam, kendi reklamlarını ya da filigran yerleştiriyor. Bunlardan da rahatsız oluyorsak eğer kısa süreli çekimlerimizde kullanabileceğimiz bir internet sitesi var. Browser üzerinden bilgisayarımızın ekran kaydını alıyor ve dosyayı indirerek bilgisayarımızda kullanabiliyoruz. Şimdi geçelim bilgisayarımızın ekranına.
Sitemizin adı recordscreen.io. Sitemize girdiğimizde bizi çok sade bir ekran karşılıyor. Sadece bir kayıt tuşumuz var. Kaydetmek için tıkladığımızda önümüze iki seçenek geliyor. Kamera kullanacak mıyız yoksa sadece ekran kaydını mı alacağız? Kamerayı seçersek de kameramızın konumunu istediğimiz gibi ekran üzerinde yerleştirebiliyoruz. Fareyle tutup sürüklememiz yeterli. Kayda başlamak için bizden iki izin istiyor. Bunlar mikrofon ve kamera izinleri. Start recording dediğimizde hemen ekranımıza uyarı düşüyor. Mikrofonunuzu kullanma izni izin ver diyoruz. Kamera kullanma izni izin ver diyoruz. Şu an gerekli izinleri verdik ve paylaşım ekranı geldi. Ekranınızın tamamını mı kaydedeceksiniz? Herhangi bir uygulama penceresini mi? Yoksa herhangi bir Chrome sekmesini mi kaydedeceksiniz? Bunu seçenek olarak bize sunuyor. Bilgisayarın ekranının tamamını seçiyorum. Seçiyorum derken bu menüye geldikten sonra tıklamamız yeterli ve bakın paylaş butonu aktif oldu. Paylaş derken aslında görüntümüzü bu siteyle paylaşıyoruz. Site hiçbir şekilde bunu bir yere yüklemediğini söylüyor. Tamamen browser üzerinde bizim bilgisayarımızda bu görüntüyü kaydediyor. Paylaş dediğimizde de görüntü kaydı başlıyor. Şimdi buraya kadar bizim kayıt programımızla ekran kaydını aldık. Bundan sonraki kaydımızı Record Screen IO'nun ekran kaydından izleyeceğiz. Sonra tekrar bizim programımıza geri döneceğiz. Şu an Record Screen IO'nun ekran kaydı başladı. Bakın ekranımızda yine çok sade bir tasarım devam ediyor. Kaydı durdurma. Yine altta ekran üzerinde paylaşmayı durdur. Bunu tıkladığımızda da kaydı durdurma geliyor. Bunu farklı sekmeler üzerinde de görebiliyoruz. Bunu görmemek isterseniz şuradan gizleyi tıklayarak kapatabiliriz. Diyelim ki kayıt işlemimiz bitti. Gerekli kayıtlarımızı aldık. Bunu durdurmak istiyoruz. Şuradaki küçük zaten bildirimimiz mevcut. Ya da yine sitemizi açıp buradan stop recording diyerek kaydımızı durdurabiliyoruz. Kayıt özelliğini biraz daha göstermek istersek şöyle sayfayı yukarı aşağıya kaydırdığımda bakın hafif bir kasma oluşuyor bilgisayarımızda ki bilgisayarımız i5 10. nesil bir bilgisayar. Yani bu sene alınmış bir bilgisayar. Yine de bir kasma oluşuyor browser hareketlerinde. Tabi bunun da sebebi Kurulu bir program değil ve direkt bizim bilgisayarımızın RAM'ine yükleniyor. Dezavantajı bu. O yüzden bu programla çok uzun boylu videolar çekmek daha çok kasılmalara sebep olabilir. Kısa süreli çekimlerinizde ama her türlü programsız, reklamsız işimizi görecek bir internet sitesi diyebiliriz. Gerekli durumlarda gerçekten çok işimize yarayabilir. Şimdi kendi programımıza geri dönelim. Kaydımızı durdurduğumuzda önümüze şöyle bir ekran geliyor. Eğer videomuzu çektiysek ve artık bunu düzenlemek istiyorsak ya da paylaşmak istiyorsak download video diyerek bunu indirmeye başlıyoruz. Şurada bakın video.webm uzantısıyla indirdi. Bu uzantıyı her video oynatıcı oynatmayabiliyor. Onun için kodekine sahip bir oynatıcıyla da kullanabilirsiniz. Mesela biz şu an Movavi programını kullanıyoruz video düzenlemek için. Bu destekliyor. Yine destekleyen birçok programda bulabilirsiniz ve videomuzu açıp izleyebilirsiniz. Şöyle yapalım. Ben şimdi masa üzerine attım. Şuradan tıklayın. Birlikte aç diyorum. Windows 10 üzerindeki filmler ve TV bunu desteklemiyor. Sesi verse de görüntüyü bize aktaramıyor. Şu an ben video düzenleme programının oynatıcısıyla açacağım. Ve bakalım. Evet. Ekranımız.
Şu an Record Screen IO'nun ekran kaydı başladı.
Sesimizi kısalım. Gördüğümüz gibi ekranın hiçbir yerinde filigran ya da bir reklam yok. Kısa süreli çekimlerimizde her türlü işimizi görecek bir internet adresi. Uygulamayla kaydettiğim görüntüler ile site üzerinden kaydettiğim görüntüleri de izleyerek sizler de kıyaslayabilirsiniz. Tercihinizi de buna göre yapabilirsiniz. Kısa süreli video çekimleri için ücret ödemek yerine ya da reklamlara katlanmak yerine bu site üzerinden kaydımızı yapıp işlemlerimizi halledebiliriz diyoruz. Videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Faydalı başka bir videoda görüşmek üzere.